Tezahür ve hayallerinizin gerçekleşmesini istiyorsanız kendi sesinize ve el yazınıza ihtiyacınız var. Kendi sesinizi kayda alın. O hayalinizi kurduğunuz yaşantınızın, istediğiniz, arzuladığınız her ne var ise ses kaydını alın. O filmin tamamını, nerede olduğunuzu, nasıl yaşadığınızı, neler hissettiğinizi, ne işle meşgul olduğunuzu, o işin size neler kazandıracağını anlatan bir ses kaydı alın. İşte burada bilinç altında hipnotik olarak kendinizi hipnoz etmiş olursunuz. Hipnoz dediğimiz zaman öyle uyumak, işte bilinçaltı seanslarından oluşan bir şey değildir. Hipnotiğin en özelliklerinden bir tanesi de kişi kendi sesiyle kendine uyguladığı alanlarda açılır. Kendi sesinden dinle. İnanamayacaksın. İnanılmaz hipnoza sokar seni. Çünkü hipnoz kötü bir şey değil. Seni hedefine odaklayabilir. O yüzden çok önemli. Evet güzel dostum. Birazcık kendi sesini duymana ihtiyacım var. Çünkü dış sesler hayatını o kadar çok etkiliyor ki sen alanında kendi sesini bile duymayı unuttun. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Hemen bu video bitiminde hayallerimize dair ses kaydımızı çekiyoruz. Bilinçaltımız devamlı kaydeder. Televizyonun karşısında oturup uyuyup saçma sapan filmler ile bilinçaltının sesleri kaydedip sabah uyanamıyorsunuz ya, ya da yorgun kalkıyorsunuz ya, işte uyurken kısık bir sesle kendi sesinizi dinlediğinizde hipnotik alana yer açmış oluyorsunuz. Mesela gece yatmadan önce sabahları nasıl kalkmak istiyorsunuz? Saat kaçta kalkmak istiyorsunuz? Beyninizi emir kipi verin. Bir anda değişir her şey. Ben sabahleyin tutkulu, coşkulu, sağlıklı kalkmak ve tam 8'i 10 geçe kalkmak, geç kalkmak istemiyorum deyin. Saat kurmanıza gerek yok. Kararlı biçimde otoritede söyleyin. 3 defa. Bakın 3 defa tekrarlayın. Göreceksiniz ki inanılmaz bir uykuya geçiş. Beyin onu anında fonksiyona sokacak ve sabaha öyle güzel kalkacaksınız ki muhteşem bir şekilde olacak. Siz beyine ne diyorsanız o sabaha kadar onu hazırlayacak ve sizi öyle kaldıracaktır. İşte gün içinde de kendi tezahürlerinizi ses kaydı çekerek dinlediğinizde beyin bunu gün içinde olması için sizi hazır edecek ve bilinçaltı alanınız dönüşmüş olacak. Hatta sabaha kadar biz bu işlemi yaptıktan sonra gün içinde ne yapmalıyız peki? Yazı yazmak arkadaşlar.
Ama bilgisayar ajandası işe yaramaz. Not alma ajandası kullanmanız gerekiyor. Akılda kalıcılığı çok arttırır. Hatta not aldığınız zaman işte saat 4'te bu işlemi yapmam lazım. 6'da böyle davranmam lazım. 8'de şu işim var. Bunları tek tek not alıyorsunuz. Gün içinde siz o saatlere varana kadar beyin bu aktiviteler üzerinde çalıştığı için zaten sizi hazır etmiş bulunduruyor. Ve erteleme duygunuz ortadan kalkmış oluyor. Sizin hatırlayamadığınızı, hatırlamadığınızı düşündüğünüz her şeyi aslında an be an yazdığınız için size hatırlatmaya başlıyor. O yüzden konu ne olursa olsun not alın. Kendiniz hakkınızda not alın. Çevrenizdekilerin hayalleri hakkında not alın. Kendi düşleriniz hakkında not alın. Veyahut da yapacak olduğunuz işler ve hatta hayatınızdaki hassasiyetleri bile not alın. Not alın ki nasıl çözümleneceği size akışta kendiliğinden gelsin. Şimdi hayalinizdeki o başarıya giderken, evet, yazı yazmada bu çok önemlidir. Adım adım yapmanız gerekiyor. Eğer ilk başta 100.000 TL kazanmak istiyorum ya da 500.000 TL kazanmak istiyorum derseniz bu sizi mutsuzluğa götürebilir. Öncelikle 10.000 kazan, sonra 30.000, sonra 50.000, sonra 80.000. Direkt 100.000 düşünürseniz eğer 1-2 ayda geçer hala kazanmamış olursanız mutsuz olursunuz. Adım adım kendi el yazınızla yazmış olduğunuz tezahürleriniz size hızlı bir şekilde geri dönüş yapacak. Ama olasılıklar aleminden adım adım hazır olduğunuzu çağırın. Eğer hızlıca çıkarsanız ne olur? Hazır olmadığınız bir şey size geldiği için bilinçaltınız ve beyniniz buna hazır olmadığı için zaten elinizdekini kaybedersiniz. O yüzden adım adım hazır oldukça bize gelen her şey hayatımızda daha kalıcı ve daha akıcı olacaktır. Burada çok kritik bir nokta ve son noktayı koymuş olalım. Buradaki adım kendinizi kutlamanız çok önemli. Küçük bir şey ama çok küçücük bir şey. Hayatınızda neye adım atarsanız atın, önceden kutlayın. Bir kahve içmek olur, kendine bir ödül almak, yani bir hediye gömlek, bir takı, bir aksesuar, herhangi bir şey, bir çorap. Adı sana ait, ne istiyorsan. Ama bir şeye başlamadan önce olmuş gibi kendini kutlaman gerekiyor. Çünkü burada beyin mekanizması diyor ki evet ya, çok güzel bir şey gerçekleşti. Hadi bir kere daha yapalım. Hadi bir kere daha yapalım. Çünkü beynimizin ödül merkezi vardır. Bu ödül merkezini harekete geçirmek istiyorsan olaylar gerçekleşmeden gerçekleşmiş gibi kendine ödül vermeyi kendine bir hedef haline getir. Bir odak haline getir. Ki olasılıklar aleminden geldiğinde aslında bu mucizenin senin hakkın olduğu için geldiği ve çoktan bunun ödülünü kendi kendine verdiğini düşün ki daha mutlu ol.
Çünkü mucize demek arkadaşlar bir şeyin olmama ihtimalini anlatan bir kelimedir. Ama sen zaten bir şeyin olacağı ihtimalini düşünerek hareket edersen ve daha öncesinde kendine bir ödül verirsen o mucizeyi çok büyük şaşkınlıklarla karşılamazsın. Zaten hakkın olanı aldığını bilirsin. Evet güzel dostum. Mucizeyi ararken aslında o mucizenin senin kendi içinde olduğunu, varlığını senin varlığınla yaratmış olduğunu her zaman kendine hatırlat. Önce sesinle, sonra el yazınla ve düşüncelerinle. İşte olasılıklar aleminden gelmesini istediğin her şey sen kendine ödül verdiğinde anında karşılık bulacaktır. Sevgiyle.